Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün de sizlere yine bir mikro kamera tanıtmaya çalışacağım. Bu da farklı bir model. Dilerseniz ilk önce özelliklerini söyleyeyim. Bu mini kameramız 1920'ye 1080p bir çözünürlük veriyor. Şöyle iğne deliği dediğimiz ufak bir merceği var. 500 miliamperlik bir bataryası var içinde. Yaklaşık 2 saat civarında kayıt almanızı sağlayabilir. 128 GB'a kadar hafıza kartlarını destek veriyor. Micro SD kart desteği var. O da şu yan taraftaki yerine sabitliyorsunuz. Üzerinde resetleme tuşumuz, açma kapamamız ve micro USB girişli şarj kısmımız var. Cihazımız dış kılıfıyla birlikte geldiği için ısınma vesaire problemleri yok. 2.4 GHz hızındaki Wi-Fi ağlarına destek veriyor. Bunun gibi birçok kamera var piyasada ama bu kameranın yanında ayrıca düğme görünümlü aparatlar geliyor. Bu aparatlar kameramızın bir şekilde gizlenmesini sağlayabiliyor. Bu şekilde. Hepsi buraya uyumlu. Hangisi ihtiyacınızı karşılıyorsa onu buraya takarak sabitleme sağlayabiliyorsunuz. Görüntü kalitesine ve bağlanmasına gelince nasıl bağlayabiliriz onu göstermeye çalışayım. Öncelikli olarak kameramıza güç veriyoruz. Buradaki güç düğmesinden ve içerisinde kamerada ne kadar gözüküyor? Mavi ve kırmızı ışıklar yanıyor gördüğünüz üzere. Bu ışıklar uzaktan uygulama üzerinden kapatılabiliyor. Kameramıza güç verdikten sonra telefonumuza Tuya isimli uygulamamızı yüklüyoruz. Tuya Smart. Gördüğünüz gibi. Buna üye oluyorsunuz mail adresinizle. Öncelikli olarak uygulamayı yükleyebilmemiz için telefonumuzun, yani bu tip IP kameralarda telefonumuzun konum hizmetlerini açmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi açtım. Ve telefonum cihazı bağlayacağım Wi-Fi ağına bağlı. 2.4 olarak bağlı. Bunu 5 ile karıştırmayın. 5 GHz yayın yapan yeni modemlerimiz de var. IP kameralar daha önce de bahsettiğim gibi 5 GHz ağları desteklemiyor.
Tuya Smart uygulamamızı başlattım. Cihazı ekle tuşuna bastım. Burada sol tarafta çeşitli uygulamalar var. Bunlardan güvenlik koruma kısmına tıklıyorum. Buraya tıkladığım zaman da en üstte akıllı kamera var. Akıllı kameraya basıyorum. Akıllı kameraya bastıktan sonra sağ üst köşede QR kode isimli yere basıyorum. Burada QR kod seçili. Biz bunu AP moduna alıyoruz. AP moduna alındı. Ve alttaki yuvarlak kutuyu işaretleyip Next diyoruz. Şimdi telefonumuzun bağlı olmuş olduğu Wi-Fi ağının ismi gözüktü burada. Ve şifresini ben daha önce girmiş olduğum için şifremiz de geldi. Siz bunu telefonunuzun bağlı olduğu Wi-Fi ağının şifresini gireceksiniz. Yani bu kamerayı o Wi-Fi ağına bağlayacağız. O yüzden onun şifresini giriyoruz. Girdikten sonra ileri tuşuna basıyoruz. Burada telefonun Wi-Fi bağlantısının açılacağını belirtiyor. Bağlana git diyoruz. Burada kullanılabilir ağları aramaya başladı hemen. Ve Smart Life yani kameramızın Wi-Fi olarak yayın yaptığı ağı bulduk. Yani biz şimdi telefonumuzu kameraya direkt bağlayacağız. Bağlan dedik. IP adresi alınıyor yazdı. Bağlandı, internet yok yazıyor altında. Şimdi üstteki oktan geri geleceğiz. Geri gelmeden önce telefonumuz bize uyarı verdi. Bu Wi-Fi ağında internet yok, bağlı kalayım mı? Evet, kalmasını istiyoruz çünkü başka türlü bağlanamayız. Sakla dedik. Ve üstteki küçük oktan geri geldik. Geri geldikten sonra programımız otomatikman kameramıza şifremizi gönderip ağa bunu eklemeye çalışıyor ve burada bir geri sayım var. Şu an izliyoruz. Evet, son aşamaya geldi. Başarıyla eklendi dedi. Üzerine tıkladığımızda da tekrar adlandırabiliyoruz. Yani buna bir isim verebiliriz. Vermedik biz. En üstte tamamlandı kısmı var. Ona basıyoruz. Kameramız geldi şu an. Görüntüsünü göstereyim ben size. Evet. Görüntüsü bu şekilde. İsterseniz tam ekranda yapabiliyorsunuz görüntüyü. Görüntüyü elinizle büyütebilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Şu an tahmini 40 santimden yazıları tutuyorum. Daha da büyütebilirsiniz.
Geri geldik. Gördüğünüz gibi uygulama üzerinden bataryanın %40 seviyesinde olduğunu gördük. Bakalım sesimiz geliyor mu? Burada bir hoparlör işaretimiz var. Ona bastığımız zaman gördüğünüz gibi hemen yankı yapmaya başladı. Yani ses hoparlörden çıktığı için mikrofondan dönüşmeye başladı. Kameramızın üzerinde mikrofon var. Mikrofondan ses algılama hemen çalışıyor. Gördüğünüz gibi hareket olduğu için bize bir uyarı da verdi uygulama. Hemen bunu canlı canlı görmüş olduk. Burada HD, SD seçimimiz de var. Çözünürlüğü düşürebilirsiniz aynı zamanda. İzleme anında telefona video kaydı ve fotoğraf kaydı da alabiliyorsunuz. Burada fotoğraf albümümüz ve uzaktan izleme klasörümüz var. MicroSD kart taktığımız zaman kaydedilen görüntüleri uzaktan buradan izliyoruz. Çekilen resimleri de buradan bakabiliyoruz. Burada bir de alarm kısmımız var. Bu da hareket algılama alarmının duyarlılığını, zamanlamasını hepsini ayarlayabiliyoruz. Bunu kapatalım. Geri geldik. Başka neler yapılabiliyor? Gördüğünüz gibi ekranda sinyal seviyesini de görebiliyoruz. %85 şu an gayet yeterli. Tahminen 6-7 metre modeme varız uzaklığımız ve arada bir duvar var. Şu an %75 seviyemiz. En üst köşede bir kalem işaretimiz var. Ona bastığımızda da kameramızın tüm ince ayarlarına girmiş oluyoruz. Burada işte temel özellik ayarlarını dediğimiz zaman biraz önce bahsettiğim kameranın içinde yazan ışığı kapatabiliyoruz. Kameramızın merceğini ters yerleştirmek zorunda kalırsak düzeltebiliyoruz görüntüyü tekrar. Zaman gösterimini kapatabiliyoruz. Cihaz üzerinde video içindeki zaman gösterimini. Daha bunun gibi birçok ayar var. Algılama ayarlarımız var. Hareket biraz önce gösterdiğim algılamayla alakalı. Güç yönetim modumuz var. Burada da şu an pille beslendiğini gösteriyor. %10'a düştüğünde size uyarı verecek. Onu gösteriyor. Ayrıca bu cihazı paylaşabilirsiniz aile bireyleriyle ya da istediğiniz kişilerle paylaşım ekle kısmından. Ürün yazılımı güncellemesiyle ilgili bir bölümümüz var.
Cihaz bilgilerimiz var burada. Cihazın kimliği, IP adresi, bunun gibi bilgiler. Ve en altta da cihazı kaldır kısmımız var. Eğer kaldırırsak cihazımızı, cihazımız otomatikman resetleniyor ve tekrar kuruluma hazır hale geliyor. Şu an ben kaldır diyorum. Cihazı onaylıyorum. Evet, cihazımız kalktı ve otomatikman resetlendi. Tekrar kuruluma hazır hale gelmiş oldu. Güzel bir cihaz, tavsiye ediyorum. Tavsiye etmemin en önemli nedenlerinden biri de Tuya isimli uygulamayla çalışması. Bu Tuya isimli uygulamamız birçok cihaz destekliyor. Otomasyona açık. O yüzden sesle komut özelliklerini de destekliyor tabii ki. Akıllı prizleri destekliyor. Giyilebilir sağlık teknolojilerini destekliyor. Tuya ile çalışan herhangi bir cihazı aldığınızda bu kameramız da onunla ilgili stabil olarak çalışacaktır. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Farklı cihazlar elimize geçtikçe buradan tanıtımını yapmaya çalışacağız. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Beğen tuşuna basarsanız daha çok kitlelere ulaşacağını düşünüyorum. Ayrıca kanalımıza abone olup desteklenirseniz de biz seviniriz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın.